Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün size Türkiye'nin en güzel on kadından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki önceki videolarımızda Türkiye'nin en yakışıklı on erkeğini anlatmıştım. Bugün de en güzel on kadını anlatacağım. Bunları bir sitemizde de yayınladık. Oradan da bakabilirsiniz. Aynı zamanda bu anketlere dayanarak tabii ki ben size burada anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar Türkiye'nin en yakışıklı erkekleri videomuzu izlediniz mi bilmiyorum ama orada da bahsetmiştim ben. Türkiye çeşitli etnik kökenlerden oluşuyor. Çok fazla etnik kökenden oluşuyor. Sarışın, esmer, kumral tarzında fazla bir çeşitlilik var ülkemizde ve çok güzel oyuncularımız, modellerimiz de var. Şimdi ben size burada anketlerle seçilen en güzel on kadını anlatacağım. İlk sırada ben de şaşırdım biraz buna ama Hülya Avşar var. Hülya Avşar bildiğiniz gibi güzellik yarışmasına katılarak ünlü olmuştu. O dönem filmlerde ve dizilerde boy gösterip bugüne kadar gelmişti. Esasında ilerleyen yaşına rağmen hala da dikkat çekmeyi başaran isimler arasında Hülya Avşar ve Türkiye'nin en güzel on kadını arasında ilk sırada bulunmuş anketlerde. İkinci sırada da bir oyuncu bulunuyor, Fahriye Evcen. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen adını Yaprak Dökümü isimli dizide duyurmuştu. O dizideki oyunculuğuyla günümüze kadar gelmişti. Hala da dizi ve filmlerdeki oyunculuğu dikkat çekiyor, konuşuluyor. Aynı zamanda konuşulan sadece Fahriye Evcen'in oyunculuğu da değil, güzelliği. Duru güzelliğiyle dikkat çeken isim yapılan ankette ikinci sırada çıkmış ve birçok kişi Fahriye Evcen'in gözlerini beğendiğini söylemiş. Üçüncü sırada Tuğba Büyüküstün bulunuyor. Tuğba Büyüküstün de bildiğiniz gibi bir oyuncu, dizi ve filmlerde rol alarak tanınmış bir isim. Duru güzelliğiyle dikkat çeken Tuğba Büyüküstün anketimizde üçüncü sırada çıkmış ve ankete katılan isimler Tuğba Büyüküstün'ün en çok bakışlarını beğendiğini söylemişler. Sıradaki ismimiz Beren Saat. Bildiğiniz gibi Beren Saat Türkiye'nin Yıldızları isimli bir yarışmadan ünlü olup onun ardından Hatırla Sevgili isimli dizide gösterdiği başarılı performansla günümüze kadar gelmiştir. Son projesi olan Atiye de Netflix'te yayınlanmaktadır. Beren Saat de ankete katılanlar tarafından dördüncü olarak seçildi. Ankete katılan isimler Beren Saat'in en çok yüzünü beğendiklerini söyledi. Çünkü bebek yüzlü olduğunu düşünüyorlarmış. Beren Saat bu sayede dördüncü sırada yerini aldı. Sıradaki ismimiz Hande Subaşı. Tescilli bir güzel olan Hande Subaşı da listemizde beşinci sıraya almış durumda. Ankete katılan kişiler onun en çok bakışlarını ve duru güzelliğini beğendiğini söylüyorlar. Sıradaki ismimiz Elçin Sangu. Elçin Sangu son dönemin popüler isimleri arasında da bulunuyor. Oyunculuğuyla dikkatleri çeken Elçin Sangu güzelliğiyle de adından söz ettiriyor. Yapılan ankette katılanlar Elçin Sangu'nun en çok saçlarını ve doğal güzelliğini sevdiğini söylediler. Sıradaki ismimiz Hazal Kaya. Hazal Kaya da oyuncu kökenli olmasıyla listemize girmiş durumda. Renkli gözleri ve sevimliliğiyle dikkat çeken Hazal Kaya anketimize katılanlar tarafından listenin yedinci sırasını almış durumda. Ankete katılan isimler Hazal Kaya'nın en çok gözlerini sevdiklerini söylüyor.
Listemizin sekizinci sırasında Serenay Sarıkaya bulunuyor. Serenay Sarıkaya da sarışın güzel denilince akla gelen ilk isimler arasından bir tanesi. Dizilerde, filmlerde ve reklamlarda oyunculuğuyla kendinden sıkça söz ettiriyor. Aynı zamanda güzelliğiyle de son derece dikkat çekiyor. Ankete katılan isimler Serenay Sarıkaya'nın en çok bakışlarını sevdiklerini söylemişler. Sırada Bensu Soral var. Son dönemin dikkat çeken isimlerinden bir tanesi de esasında Bensu Soral. Dizi ve filmlerdeki oyunculuğuyla kendisini gösteriyor. Aynı zamanda güzelliğiyle de fazlaca adından söz ettiriyor. Ankete katılan isimler Bensu Soral'ın en çok gülüşünü sevdiğini söylüyorlar. Sıradaki ismimiz de Amine Gülşe. Amine Gülşe tescilli güzellerimizden bir tanesi. Kendisi zaten güzellik yarışmasında birincilikle ödüllendirilmiş bir kişi. Aynı zamanda dizi ve filmlerdeki oyunculuğuyla adından sıkça söz ettiriyor. Ankete katılan kişiler onun en çok gözlerini beğendiklerini söylüyorlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sizlere Türkiye'nin en güzel on kadınını anlattım. Tabii ki bunlar göreceli şeyler. Güzellik göreceli bir şey. Yapılan anket sonuçlarına göre çıkan oyları sizlere aktardım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu ve benzeri daha fazla video için de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.